Selamun Aleyküm. Medet ya Resul, medet ya Sadat, Ashab-ı Resulullah, medet ya Meşayihina Destur, Mevlana Şeyh Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Ali Medet. Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma yarda an zikri rabbihi yesqa. Ve ma yarda an zikri rabbihi yec'al lehu. Ayet, Kur'an ayeti azimüşşan tam aklımıza gelmedi şimdi. Kim ki Allah'tan yüz çevirirse onun yaşadığı zorluklar olur, sıkıntılar olur diyor Allah Azze ve Celle. Allah'ın zikrinden vazgeçen, Allah'ı hatırlamayan onlara sıkıntılı hayat, kıyamet gününde de kör olarak çıkar, kalkar. Bu işte dünya hali şimdi her tarafta sıkıntılar, insanlar zannediyor yalnız bizim yaşadığımız yerlerde sıkıntı var. Başka yerlerde çok daha da beter sıkıntılar var. O sıkıntılar neden oluyor diye şey yaparsa insan, çünkü Allah'tan, Allah Azze ve Celle'den yüz çeviriyor. Ona isyan ediyor. Onun için Allah dünyada da hayatını zorlaştırır, sıkıntılı eder. Ahirette de kör olarak kalkar. Ne için beni kör diye yarattı? Ben daha dünyada kör değildim diyor. O vakit Allah Azze ve Celle sen hatırlamadın dünyada, isyan ettin. Onun için sen kör olarak, daha da sıkıntılı olarak haşrolur. Mahşer günü sıkıntılı bir gündür. Allah muhafaza etsin. Onun sıkıntısı, insanoğlu dünyada ufak bir sıkıntıya gelemiyor. O mahşerin sıkıntısı senelerce, yüzlerce bazen oluyor, bazen binlerce sene o mahşerde duran insanlar oluyor. Allah muhafaza etsin. Onlar işte dünyada kendilerini akıllı zannedip Allah Azze ve Celle'ye isyan eden, kabul etmeyen insanlar, onun yolunu kabul etmeyen insanlar o sıkıntıya hem dünyada sıkıntı oluyor, ahiretteki sıkıntı bin beter. Çünkü ahiret artık ebedi hayat o vakit oradadır. Bu hayat geçip gider ama kurtulup bu hayattan hayata ya insan bazıları kendine son verir ya Allah her şeyin bir sonu olduğu için bu hayatta ne kadar yaşasa fazla ahiret hayatına göre bir göz açıp kapatana kadar bile değil. Yani bizim yaşadığımız hayat. Onun için bu hayatı hem ahirete sıkıntıya sokmamak için Allah Azze ve Celle'ye itaat etmek lazım. Allah Azze ve Celle'nin bize verdiği nimetleri takdir edip şükretmek lazım ki bu sıkıntılar kalmasın. Bütün dünya dediğimiz gibi şu an sıkıntıdadır. İnsanlar daha fazla isyan edip Allah Azze ve Celle'ye yönelmiyor, dünyaya yöneliyor. Kendi kafalarına göre bir şeyler yapmayı uğraşıyor. Onun için bu sıkıntılar devam ediyor. Hastalık belli, reçetesi belli ama insanlar kabul etmiyor. Kabul eden kurtulur, kabul etmeyen sıkıntıda olur. Allah muhafaza etsin. Allah onun fazlı keremiyle bizi rahat, dünyada da ahirette de rahat hayat yaşayalım inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.